Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğim ama bu video uzun olmayacak. Kendim kostüm ve karakterler tasarladım. Hemen geçiyorum. İlk öncesi Mega Robros'a böyle bir şey. Hemen ikincisine geçelim. Bir tane efsanevi karakter yaptım. Ateş nefesli. Adı Görsaç. Görsaç düşmanlarına saç atıp 1000 can hasar verir ve kendine çekip 700-700 hasar verir. Edgar'a biraz besliyor. Efsanevi. Hemen ikincisine geçelim. Bu üçüncüsü oldu daha doğrusu. Ben bunu çok beğendim kendim çizdiğimi. Bu gözcü Primo. Bu da böyle bir karakter. Yani kostüm. Bu da Nani'nin kostümü. Potato Nani. Güzel. Ya umarım beğenmişsinizdir. Bu da Granny bir arkadaşlar. Çok güzel. Yani çok güzel diye kendimi beğenmiş gibi olmayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.